Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an PUBG'ye yeni sürüm gelmiş.
O Allah için iyi bir insan bak şey.
Bir de PUBG Mobile sağ demiş.
Olmadığı için dedim yani baktığın zaman evlenmiş, deniz çocukları rahatlar.
Yani güncel yeni sürüm gelmiş PUBG'ye. Şimdi ona bakacağız.
Ondan sonra yaramazdan he,
Hadi şimdi videoya geçelim. Şu an PUBG'ye girdim.
insan şey olarak annenin cenazesinde, babanın cenazesinde Allah razı olsun o şeylerde hiç karışmadı bilmem ne olsun yani.
İlk defa yeni bir sürüm geldi. Yani acaba ne sürümü geldi?
En azından ne bileyim benim abdestim var.
Merak ediyorum.
Onu bırakıp çekip gidebilirim.
Bu arada İstanbul'da buz gibi maşallah.
Ha, gidebilirim Allah için.
Şu an kıştayız galiba. Çok soğuk. En son zombiler vardı.
Ben çevirme miyiz?
Zombilerin içinden de muhteşem şeyler çıkıyordu.
Şeyden Ali'den hiç ses seda yok değil mi İstanbul'daki?
Öyle. En son öyleydi. Oyunun sesini biraz kısayım. Arkadaşlar bu arada bir oyun atacağız. Çünkü oyun bayağı uzun sürüyor yani.
Evlilik falan değil mi? Öyle bir şey falan.
Ben kazanırım diye düşünüyorum.
Ne bileyim ben. Eskiden bacımın arada konuşup yapmıyordum yani.
Gaza geldiğimde en fazla 10 kill alıyorum ama normal oynadığımda 3-4 kill. Takım arkadaşlarım Türk olması ya da başka bir dil olması umurumda olmayacak. Direkt ben oyuna dalacağım. PUBG deyince aklıma ilk gelen şey
Kim? Ali de. Ali mi diyor?
UPG. Bu ne lan? Eteği niye alayım, ben kız mıyım? Bu neymiş? Dur ya.
<laughs> Bilmiyorum, bir şey diyorum.
Ne? Bu bere güzel aslında.
Onlar resmen boşandılar değil mi?
İncelemeyeceğim. Ne? PUBG güncelleyeceğim galiba.
Şimdi Ali Cengiz öyle vardı ki <laughs> onu diyeceğim de
Ne oluyor lan? Bir şuradan çık, Play Store.
bunlar filan da çok nasıl yaptılar buradan
PUBG mod. PUBG modu. Bunlar değil. P U P U B G
Evet.
PUBG güncelle.
Neyse, Allah herkesin razı olsun.
Ne alaka, mobizen'i silmem.
Yani bizim köyde Mehmet Ağa'nın oğlu Sadık var.
Seni silerim. Bir de Minecraft P ustasını silerim.
Karısının şeyi. Sözde karısıyla boşanmışlar.
Diğerlerini niye sileyim be? Lan!
Olay sırf babasının maaşını yemek için.
Bir şey sildim hemen.
Babasının geliyor.
Gerek.
Sözde Mehmet Saat olmuş savcı.
Güncelle.
Mehmet Saat olmuş ya. Saat
Oha.
yani kötü bir şey yok.
Yok artık.
Ana yeri
Hayır, mobizen Stickman silmiyorum lan.
babasının maaşını yemek için karısının. <laughs> Kayseri'de, köyde hep bir arada.
Gıcığıma gitti. Silmiyor.
İşte bizim insanlarda şey var abi.
Bana ne?
Şikayet edeceksin, anasını ağlatacaklar.
PUBG videosu çekeceğiz.
Geriye dönünce hepsini alıyorlar, biliyor musun?
Silmiyorum lan. Gıcığıma gitti.
Evet.
Silmek zorunda mıyım lan?
Tabii canım yani. Örneğin köyde abi, köyde
Hadi. Arena mı oynayalım? Hadi arena oynayalım kısa süre.
ya şey
Hop.
işte onu diyorum yani mullasına yani Abdülhay'ın parasını yiyor işte.
Arena. Arena oynayalım.
Öyle yani.
Arkadaşlar bu arada şu 36 yazan benim. 16 yazıyor ya, mavi takımda 16 yazıyor.
Şey hocanın dediği gibi yani boş kelimesini resmiyette boşandığın zaman diyor yani zina ediyorsun diyor yani.
Onun yanında 36 yazıyor. O benim. Bu arada PUBG'de kızlar daha hızlı lan.
Allah'ı mı kandırıyorsun diyor ya. Kağıt üzerinde boşanmış diyor, öyle bir şey yok diyor.
Kırmızı takımda 30'un altında 31 var. Bu acil bir durum.
Hı hı.
31 içimizden geçecek demek. <laughs>
Bilmiyorum abi.
Oy, direkt sniper. Sevdiğim silah. Diğer güzel bir silah.
Tabii onu demiyorum yani.
Aa.
Tabii canım öyle yani.
Hayır. Seni al. Ah.
Yani bilemeyiz yani.
Buna seni al.
Aynı biz de artık şey Araplar gibi zina yasak yoldan gittiğimizi imam nikahı bir gece evlilik oradan bakacağız işte.
Ay bayağı iyi. Sana
<laughs> Aman Allah korusun.
şunun mermisi dürbünüyle bunun mermisi. Ay dürbünü. Ah, bu da arkadaşlar en iyi pusma şeyi arenada.
Kimsenin parasını da
Hop. Buraya çıkıyoruz.
öyle yani. Öyle.
Buradan sniper'ımızı alıp adamları haklıyoruz.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Abi karnım bok olmasa o tatlısı yani.
Bana vuran çakal nerede? Çakal.
Vallahi diyorum ya. Ya Allah şükürler olsun bir sıkıntı yok da yani. Gerçekten yani çocukların beklentisi işte senin şöyle gücün var, böyle gücün var.
Gördüm.
Oysa gücün için gücü olan işte gücün olmasa sen alabilirsin.
Ne oluyor? Lan bir yerinde dur götoş.
Öyle.
Adamlar nerede?
Hı.
Lan hiçbir adam vuramadım. Yeter lan bana artık. Dalgamayacağım.
Ya Allah herkesin ben vallahi enişte ben her zaman diyorum Cenab-ı Allah herkesin razı olsun. Ben adamın onun katı varmış, şunun katı varmış.
Vurdum. Çık lan ortaya götoş.
Mesela adam derler ki araba çocuk almasın, araba satarsan olmasın.
Vurdum valla.
Oğlum ne alacağım diyor.
Vurdum.
Yani ben anamın şeyiyle arabayla doğmadım diyor.
Götoş. Abi vurdum.
Olduğu zaman binersin, olmadığı zaman binmezsin yani. Bu kadar basittir bu.
Kimin öldürdüğüm hiç kimsenin umurunda değil. Aa, oradan vuruyormuş. Tam gördüğüm zaman öldüm.
Yok ki.
Yeter lan, herkese dalıyorum abi.
Ya Allah bunu söylemiyorum.
Arkadaşlar burada koşarken eğildiğinizde de şey yapmış olur.
Yani ben çekiniyorum. Ben çekinmeyeyim bak. Çünkü herkes benim araba kullanıyor işte.
Öldüm. Abi.
Ben çekiniyorum.
Ben en iyi sniper'la oynuyorum ya.
Mesela geçen işte şeye düğünde bizim arkadaş dedi ki ya oğlum dedi, yarın dedi bir daha diyor seninle bir bir şerefsizlik olsun.
Hop. Gördüm lan seni.
Neden araba falan. İşte o senin arabayı alacağım. Ha.
Ne oluyor lan?
Ondan dedim ya arkadaş verdik.
Allah belanı.
Ha, arkadaş dedim böyle böyle dedim.
Ne oluyor?
Ya Allah şükürler olsun yani şey araba çok enişte yani araba çok ha dediğim gibi insan ister istemez emanette sıkılıyor yani ne olur ne olmaz diyorsun. Çocuğu zor diyorsun anlatabiliyor muyum?
Lan.
Bir de ben açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim.
Oradan birisi mi geldi?
İnan 2 günlük araba da kirası aldığım emanet arabadan daha pahalı.
Yanıma birisi zıplamaya çalıştı.
Bunu da söyleyeyim yani.
Ya Allah!
Ama şimdi
Öldürdüm. Lan nereden sıkıyorsunuz abi?
yok yani kiraladığın arabanın taksisi her şeyi var yani kiralık arabada.
Çıldıracağım oğlum bize ne? Ne yapıyorsun lan orada götoş? Adam herkesi delip geçti ya.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi hatırı araba alıyorsun böyle 3000 lira mazot veriyorsun yani araba bir gün bende.
Senin içinden geçerim çocuk.
Ulan bir araba fiyatını falan
Adamlar yedi. Götoşlar. Bir şey beceremediniz.
Şimdi araba da 10 lira mesela mazotun litresi 35-40 lira.
Sizi gidi götoşlar. Hop.
Yani ister istemez alıyorsun işte yani bizim Allah şükür olsun biz adamın deposu isterse dibinde olsun isterse şey olsun.
Ya. Aa.
Ya ruhsatını cebine para verirsin ya şey yapıyorsun.
Aa. Yanlış silahla seçtim.
Ya, yapamam yani. Kesinlikle yapamam. Hatta çocuk bir de küfür oluyor bana yani. Bir daha dedi benden araba istemeye gelme dedi. Ben dedim ki bir daha aldığımda ben görmüyorum çocuğu. Ulan diyor, diyor arabanın diyor mazotunu sen diyor ne ettin sen diyor.
Ne yapıyorsun lan orada götoş?
Ben dedim kardeşim Yani 1700 yani.
Ya Allah ne oluyor Ne oluyor?
Yani şimdi epey de bayağı bir hemen hemen sıfırdaydı yani.
Kazandık. Ah, donsuz çocuk.
Sıfırdan 1600'den 1700 zannettim mesela.
Abicim ben ve şu yaşlı teyze hariç niye herkes çıplak?
Hızlı bir günde alabilirsin. Yani şimdi ama nasıl biliyor musun? İşte ben iş yerine gelip seni almıyor.
Birisi niye tavayla
Benim böyle böyle iş yerim yok diyor.
kafalarına vurmak istiyorum adam.
Böyle birisi değil yani.
Dediğim bu oh, tava gücü.
Yani cuma günü akşam aldı, pazar günü sabah bıraktım araba.
Yeni şey var mı? Oo, İstanbul donuyor ya.
Yani işte dediğim gibi her herkesin kendi bir yapısı var yani.
Normal mi? Zombi nerede?
Böyle yani çok iyi. Yani şimdi
Living.
çoluğa çocuğa çocuklarına.
Neyse hadi living oynayalım. Arkadaşlar durun. Çok soğuk. Ben videoyu durdurup vereceğim. Geri geldim arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen geldim. Balkondaydım buz gibi. İstanbul donuyor arkadaşlar. Ha, çok soğuk. Ay. Arkadan televizyon sesleri gelebilir. Uyarı. Arkadan televizyon sesleri gelebilir. Siz sesi full açın. Tabi gizlice izliyorsanız kısık sesle açın. Aa, bu ne lan? Sonuna kadar hayatta kal. Malzeme topla. 100 oyuncu savaşlar. Living'de niye atlamadık lan? Arkadaşlar ha doğru. Oyun öğretiyor. Arkadaşlar ben Living'i çok oynamadığım için hatırlamıyorum. Lan bir vurma götoş. Sizi bıçaklar.
Let's fight together. Marked a location. It is showtime.
Herkes böyle falan.
Let's fight together.
Ne gösteriyor oğlum? Bir şeyler topla ye. Falan filan bir şeyler. Falan filan filan. Lan ben niye üçüncüyüm? Birinci olmam lazım. İnşallah MVP ben olurum. Takımımızda tek Türk benim. Evet. Şaşırmadım. Çünkü hep böyle oldu. Lan. Şuraya. Benim yerim kaçtı. Sarıyla atladık galiba. Ay bir numarayla. Herkes atlamış. Abicim siz ne ara atladınız? Sarı biraz önümde. Ama o çok yukarıda. Şunun Lan dur dur dur. Nereye gidiyor?
Bu çocuklara yol yordam öğretmemek sizin kabahatiniz.
Allah birisi çıkarsa direkt bıçaklar.
Uyguladığınız için bu oluyor.
Direkt silah buldum, çok iyi.
Oğlum,
Oy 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 oy.
biz de büyüdün sen Seni damat gibi değil, torun gibi görüyorum ben.
Yavrum. Lazım.
Ben de sizi dedem gibi görüyorum Atıf amca. O zaman dedenin kurallarına uyduğun gibi benim kurallarıma da uyacaksın. Sizin bir lisanınız var. Bugüne kadar karışmadım. Çocuk bunlar dedim, büyüyecek dedim, sabrettim. Ama çocukluk dün gece itibariyle bitti artık.
Birisi var.
Bundan sonra adam olacaksın. Evinin direği, torunlarının babası olacaksın.
Nerede lan? Şuradan sıktılar. Ödüm patladı.
Daha fazlası anlıyorsun değil mi? Benim yüzümü çıkartma.
Aslında canlandı. Hey! Selamun aleyküm. Aa, yanlış silah. Öldür. Adamsın kanka ya. Öl.
Hem bu
Bana mı geldiler?
Yarından sonra bütün şansını yitirilir. Bu iş sende artık, tamam mı?
Her şeyi almış.
Bu sözleşme
Öküz. Arkadaki
Daha fazla var. Ben hallederim filan. Biz sözleşme dinlemiyor ama gibi kanun sayılır.
geber. İnsanların şeylerini çökmeyi seviyorum be.
Ben sana yaşayınca tabii delirdi.
Oy! Orada çok iyi bir silah gördüm. Senin şeyini çıkar. Bunu al.
Hadi biliyor musun, böyle garip hissediyorum.
Silah bayağı iyi.
Yani o içinde işlediğimde bir şeyleri atlamışım gibi geliyor.
Adamı tarıyor ya.
Vallahi mis gibi işte sana. Mete Bey sağ olsun davet ediyor sayesinde.
Oradan adam mı gördüm ben?
En güzelleri
Nerede?
çatılmış. Kesin beraber yapmak peşinde.
Öldürdüm.
Awesome.
Şey, ben kendimi alalım mı?
Aferin.
Acaba nasıl geçiyorsunuz? Yani biraz evlenince
Aferin lan.
Hasan acaba
Gerçekten 30 mu?
diyorum ki belki de eski bir okula gönderirler.
Oha, ne kadar güzel şeyler var lan.
Aklıma ne geldi?
Arkadaşlar orada en sevdiğim silahı gördüm ama almayacağım.
Oranın kurabiyeleri de çok güzel.
O kadar güzel silah.
Giderken göreceğim ondan yesene mi biraz?
Geber. Ben onu alırım. Geber.
Şimdi
Oo, bunlar... Ay, nereden sıkıyor? O maymun.
Yani yemek, falan
Oğlum burada ne kadar çok adam var.
Nişana getirmedim, nişanlını annene götür.
İlk defa bu kadar adamın olduğu bir yere atlıyorum.
Aslında bunu senin akıl etmen gerekiyordu. Nazım değil.
O.
Nazlıcığım, önce bir ablanı hazırlamamız gerekiyor.
Var şuradan bir sürü.
Sen de çok yani.
Al kanka.
Önceden bir şey söylemek. Öyle değil mi babacığım?
Bak, sen evladından bahsetmek Nazım'ın yaptığına var.
Kendime kit alayım.
O da anne, o da çocuk.
Alın.
Senindir değil mi? Siz ilgi göstermezseniz dışarı çıkamıyor, bir şey yapmıyor.
Al lan.
Nasıl iyileşecek?
Götoş.
İyileşmez o.
Kendi takım arkadaşım. Götoş diyorum. Ben burada bir sürü biriktireceğim. Aynı yerde benler. Ay yeter. Oh oh oh. Oh.
Görüşürüz.
Taktiğe bak. Taktik. Taktik baby. Geber. Bana kim sıktı? Oh. Oh. İnsanların işini çökmeye bayılıyorum.
Hem dönemden senin de gitmen gerek.
Ne diyorsun? İşim var dedim ya.
Binlerce kit.
4'e yıl var daha. Bir de kadının yanına
Oy bunu.
Sonra işimizle beraber gideriz.
Aa, bana niye işim ya?
İki silahım da muhteşem.
Seni onun için
İki silahım da muhteşem.
Süper fikir. Çok vakti.
Bu silahları değiştirmeyeceğim. Al.
Çileden çıkartmayayım.
Hani silahtan bir tane daha çıktı.
İş arkadaşlarım var, arkadaşlarım.
Al. Oyun kasıyor bu arada.
Ne oluyor ya sana? Ya 13 yıldır yapmadığın soruyu
Oyun şu an diyordur ki lan bu kadar iki tane mükemmel silahı ne yapacağım?
Canım beni görünce kavga Evet.
Hı.
Bulamam.
Meyveyim.
Ben giderim.
Bak şöyle
Çok çabuk halledeceğiz. Bir kahve alalım.
şapur şupur yiyor be.
Şimdi başkanı arıyorum, biraz hazırlansınlar. Şipşak.
Kit. Aa yeşil, beni de al. Yeşil. Oy jip gördüm. Arkadaşlar.
Angela,
Çok güzel jip var.
bir şeye ihtiyacın var mı diye
Muhteşem bir jip.
Aklım yerine geldi yani.
Çok şükür be. Acilen hazırlanacağım ben. Kıyafetlerine bak.
İnşallah bunu birisi almaz. Arkadaşlar burada PUBG'deki bazı mallar şöyle yapıyor. Gidiyor. Mesela çok güzel bir araba görüyor. Onu ondan sonra patlatıyor. Bazı mallar böyle yapıyor.
Güzel miydi?
Senin araban varsa benim de var kardeş.
Dondurma var daha.
Ay çarptım. Ehliyetim yok kardeş.
İncila?
Dördün yanına gideceğim arkadaşlar.
Bir şey yok sakin. Gelmişim. Nerede? Yok gelmemiş.
Geliyorum. Au. En azından benzin aldım.
Bir şey oluyorsa anlatmıyorsun.
Bin lan. Bin.
Abla.
Lan benimki daha çok gerizekalı.
Müsaadeni
Senin üstüne binerim çocuk.
Özellikle
Burada araba kapışması var.
Zaten ertesi genç olup tabii bir şeyle benzemesi. Şu sözleşme meselesini de ben sana kaçırdım.
Sıkıştıracağım lan onu.
Benim derdim sakın çektim. Çiçeği babasını diyorum işte tamam mı? Tamam ablacığım, merak etme. Geldi. Çok bekletmedim değil mi? Yok. Gidelim hadi.
Lan arabamı çaldı.
Gidelim artık.
Al. Şimdi de senin arabayı. Senin arabayı ben ne yapayım? Ne güzel patlattı. Bunun tadına bak.
Help!
O canıma da değilsin.
Geldi, çocuklar seni görmeye geliyor.
O canıma değilsin. Araba patlatmanın ne? Araba patlatmak neymiş görürsün.
Please recall me.
Gözünü istemeye gelmedin ya. Kız nezaket göstermiş elini öpmeye gelecek.
Direkt geldi.
I'm recalling a teammate.
Tabii, iyi değil. Abla.
I'm recalling a teammate.
Hadi gel lan acıdım.
Şimdi çocuklar yoldalar. Birazdan burada olurlar.
Awesome. Thanks.
Hadi gel biz seninle hazırlanalım, giyinelim, güzelce karşılayalım ev yapsınlar.
Tabi böyle teşekkürler diyeceğim lan. Lan hadi gel.
Yorgun gelmeye çalışıyorsun.
Nerede kaldın? Çocuk gelsene.
Bin.
Ama bu masal ve sevgi bir dengede ki beni
Bin. Getoş. Getoş.
İşler. Ortada zaten anlatacağım.
Seni öldüreni içinden geçeceğim, merak etme.
Biliyorsun bu meselesini. Ya ne o zaman kızım ya? Şekilde kimi tanıdın? Kimi bu kadar etkilendin?
Şuralarda. Heh.
Benim çok etkilenmiyor mu?
Öyle dümdüz gidiyoruz.
Hı? Tamam.
Ah.
Sen anlatacağım.
Şuralardan sıktı.
Ben bu kadar düşünüyorum. Böyle bir kılık herkes yok.
Görürsen sık kardeşim.
Onu görünce aklım gidiyor.
Lan.
Öyle biliyorum. Ben kendimi biliyorum. Öyle bir his yani. Öyle sanki. Herkesin aşka bağlı böyle bir hayal vardır ya.
Adam nerede?
İşte ben de
Lan adam nerede?
o kurduğum hayalleri
Oha.
Awesome.
Aldılar. Oy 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 yavrum. Nelerim varmış be.
I got supplies.
konuştum ama ya.
Gel burayı işaret.
Bir şey yok deyip duruyorsun. Sıkıştırmasak anlatmayacaksın ya. Bak işte Emine bu. Bu kadar. Anlatacak pek bir şey yok. Ya daha ne olsun? Haline bak ondan bahsederken.
I got supplies.
Aldığı hale bir bak.
Marked a location.
Bundan da biraz çalayım.
Niye bu kadar korkuyorsun?
Aa.
Bir dakika bir dakika, sevgilisi falan yok değil mi?
Lan araba.
Evlenemeyeceğim.
Sakın arabayı çalmış olma. Heh. Çalmamış. Siz şimdi ben burada bırakın kaçayım.
Ya galiba. Nasıl galiba? Oluyor işte.
Ne?
Oluyormuş demek ki. Ya bak ben zaten çorba gibi olmuşum.
Lan.
Kafamda sürekli kendimi asıp kesiyorum. Bir de sen bana yargılayacaksan lütfen anlattırma o zaman. Tamam. Biliyorum bu. Çok saçma. Çok kötü. Çok yanlış. Belki de bir şey.
Oha. Şeyler çıkıyor, izler çok iyi.
Ben böyle bir şey bir daha hayatta yaşamam.
Hii.
Böyle bir şey.
Çok eğlenceli ya. İzler çıkıyor. Ama bu da demektir ki.
Sonra.
Aa! Bir gel lan buraya. Eşşoğlu beş kulak.
Yapma diyorum.
Yallah!
Bölümü yürümeye başladım.
Gel lan buraya eşşoğlu eş kulak.
Birbirimizi bilemeden her gün mutlu başlamıyor muyuz? Her şey. Ne diyorsun sen be? Aşkın aşkı olmaz.
Yine böyle adam ol kardeş.
Ne diyorsun?
Al.
Ne diyorsun? Ben İlk defa yaşadığımı hissediyorum.
4 gel bana.
Bundan sonra ruhlanıyorum ki.
Oy.
Anlamadığım tek bir şey var.
Oy. Hareketi gördünüz mü? Eğimini dairesi. Hareketi gördünüz mü? Oy. Çok iyi hareketti.
Çık sen dışarı.
Ana birinci oldu.
We are number one.
Sen de mi yeğenim boyu koruyacaksın? Herkes de bahçe kesin başına. Haydi.
Zafer dans.
Kızım.
Kaskı çıkar.
Gözün geldi varmış. Enişten görünce tanıştıracağız sizi. Yeter ya. Nereden çıktı şimdi bu? Fındık bahçeleri varmış elinde. Düzce'de evi de varmış. Son gittiğimizde görmüş seni. Beğenmişti. Yok, yok, yok. İstemiyorum ben, olmaz. Hayır. Ne? Sen Naz'ın çantacısın diye o etrafındaki biri mi bakacak zannettin? Böyle kokoş anneler çocuklarına böyle senin gibi hizmetçi karşılarına almazlar.
Neyse hadi gidelim.
Salak salak hayallerle.
20, 26 dakika mı? Oha.
Yere gidecek zaten. Kur yuvanı.
26 dakika.
Daha ne olacaktı?
Bir PUBG oyunu 26 dakika.
Zaten o bize vermez ki. Yapmaz bile. Naz izin vermez.
Tümünü beğenmem.
Evlenince ne yapacaktı seni Naz?
Beğenmeden geç.
Ha? Bir ömür boyu Naz mı bakacaktı sana?
Haydi bebeğim.
Onunla mı yaşayacaktı? Bu mu sana vereceklerini?
Role pas. Rütbe yükseldi.
Öyle bir adamla tanışacaktın.
Tamam ya o.
Hayatta evlenmez.
Bir el dağıtıp uy, hokkabaz olacağım. Hokkabaz.
Evlenmez.
Arkadaşlar hokkabaz olacağım.
Bak
Hokkabaz.
biz şimdi
Şimdi boğazına koymuş çekmiyor.
Lan. Hokkabaz.
Çıkartmak olmuyor. Bir zahmet.
Ninja. Bu tip ne lan?
Neyi?
Bok gibi.
Hani bu ay zaten benim taksi taksi olmuyor dedim sana.
Muhteşem. Bu ne lan?
Ne?
Bok gibi ya.
Taksi 6 tane olmuyor.
Çok kötü.
Onun taksisi bilgisayar taksi zaten bilgisayar yaptım.
Çok kötü. Ay reis.
15, 16 17 milyon o zaten taksi.
Bu olsa böyle olur ama bana da yakışıyor.
Ne 17? Bilgisayar makinesi
Bu yakışıyor ya.
Taksi taksi
Alt. Altta bu mu yakışıyor? Bu yakışıyor.
yani 16. Sonra ben orada kendim aldım.
Ayakkabı bu.
Oyun üstlerden neler gelmiş be yavrum be. Bu vardı. Bu yoktu. Bu vardı zaten. Zaten PUBG'nin ana karakteri. Bu PUBG'nin ana üstü. Bu yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş. Bu daha iyi değil mi? Bir de böyle oynayalım. Durun arkadaşlar, geleceğim. Geri gel.